Fas'a gitmeyi düşünen eksantrik turistler için faydalı olabilecek bir gezi rehberi. Fas seyahat rehberi. Fas'ta nerelere gidilir? Ne yenir, içilir? Para birimi nedir? Seyahat rotasını biraz daha eksantrik yerlere çeviren gezi meraklıları için işlevsel bir Fas rehberi. Buyurun. Fas seyahatimin dördüncü günü gelmek isteyenlere veya merak edenlere dilimin döndüğünce anlatayım. Para birimi olarak dirhem kullanılıyor. yirmi iki Ocak itibariyle Türk lirası sıfır elli dört, Euro on virgül yetmiş dirhem. Düz hesap Türk lirasının iki katı, Euro'nun bir bölü onu olarak düşünebilirsiniz. Şu ana kadar geçtiğimiz rota Casablanca, Rabat, Fes, Meknes, Rabat, Casablanca, Marrakeş yarın gideceğiz. Suvayr iptal ettik, Casablanca dönüş. Pegasus kampanyasıyla iki kişi git gel yedi bin üç yüz T L civarında bilet aldık. Uçuş beş beş buçuk saat arası sürüyor. Covid prosedürü yok. Girişte sağlık formu dediler, onu da kimse sormadı. Herhangi bir prosedür yok diyebiliriz. Casablanca Muhammed beş Havalimanı'na indik. Çok büyük bir havalimanı. Telefon hattını buradan alabilirsiniz. Maroc Telecom, Orange ve Inwi var. Hepsi fiyat olarak hemen hemen aynı. Fiyatlar merkezde de aynı. on gigabayt yüz dirhem, yirmi gigabayt iki yüz dirhem gibi. Bavul alma bölümünde para bozdurmayın. Bir sonraki çıkışta kur daha insaflı. Oradan bozdurun. Merkezde bankalardan da bozdurabilirsiniz. Dolardan ziyade euro daha çok kullanılıyor. Uçaktan iniş sonrası başlık başlık anlatayım. Ulaşım. Havalimanından tren ve taksiler var. Biz araç kiraladığımız için kullanamadık. Havalimanının kendi sitesi var. Orada da detaylı bilgi yazıyor. Araç kira-, kiralamayı AirCar'dan yaptık. Öncesinde Booking'den aracı ayırtmıştık. Sigorta tavsiye ederim. Her şey olabilir. Kiralarken en çok dikkat edilecek şey depozito. Tam on iki bin dirhem provizasyon çekiyor. Bu da yirmi dört bin T L eder. Kartınızda ona göre yer açın. Ekonomi. Market şok edici. yirmi otuz dirhem arası bir şey yok gibi. Yani çikolata, çerez, cips kırk elli T L aralığında. Sıklıkla Carrefour göreceksiniz. Fiyatlar aynı şekilde, meyve pahalı, et pahalı, sigara pahalı, kişisel ihtiyaçlar pahalı. Baktığıma göre asgari ücretli iki yüz altmış altı euro. Nasıl bu işin içinden çıkıyorlar anlayamadım. Yanınızda atıştırmalık getirmeniz daha iyi olur. Restoranlarda yemekler ortalama yetmiş yüz elli dirhem arası. İki kişi yemek için üç yüz elli dört yüz T L gibi bir tutar ödersiniz. Yemekler.
Fas'a özgü kahvaltıda kete gibi bir şey var. Bazlamadan hallice yavan bir hamur. Yanında az pişmiş krep ve anlayamadığım kaymaklı bir süt. Her yerde göreceğiniz bir nane çayı var. Herkes bu çayı ikram ediyor ve içiyor. Demlikten direkt dökülünce güzel fakat nane içinde durunca çok acılaşıyor. Ana yemek olarak tajine. Farklı türleri var. Biraz sığır etli olan, biz sığır etli olanı denedik. Sebzeli güveç. Kil güveç de servis ediliyor. Tadı fena değil. Kuskus ana yemeklerinden biri. Yine etli, tavuklu, sebzeli vesaire şekilde servis ediliyor. Üzerinde yığınla karamelize soğan var. Pek sevmedim. Tajine. Bunlar dışında ana yemek tadamadım. Pizza konusunda Türkiye'den çok ilerideler. Fransız takosu da aynı şekilde. Çeyrek porsiyon Adana ve et şiş gibi bir gelenek var. Sıklıkla göreceksiniz. Henüz tatmadım. Yemek, yemeklerin yanında genellikle turunçgil var. Portakal suyu ve doğranmış mandalina servis ediliyor. Trafik. Casablanca adeta facia. Buraya yaklaşırken bile trafiğe bir şeyler oluyor. Korna kıyamet ralli pisti gibi bir yer. Yayalar yola atlıyor ve duruyor. Araçlar makas atıyor. Yolda tartışanlar vesaire, bu şehirde aşırı dikkatli sürmek gerekiyor. Rabat ve Fes garip bir şekilde Casablanca'nın tam tersi. Burada trafik muasır medeniyetler seviyesinde. Arabayı bıraktığınız neredeyse her park alanı ücretli. iki veya üç euro gibi bir şeye tekabül ediyor. Lüks araç çok fazla var. Picanto ve i on gibi ufak araçlar da çok. Daha lokal yerlerde motosiklet ve mobilet sayısı çok fazla. Şehirler arası yollar Casablanca, Rabat, Fes ve Casablanca, Marrakeş arası tamamen otoyol. Birer kez gişeden geçiliyor. Yeşil ok olan gişede nakit ödeme yapılıyor. Yol ücretini yüz kilometreye otuz dirhem gibi düşünebilirsiniz. Yollar kaymak gibi. Benzinciler Türkiye kadar sık değil. Deponuz dolu olsun. Şehirler. Marrakeş'e henüz gitmedik. Diğer şehirler için anlatayım. Casablanca tamamen iki uç, zenginlik ve sefalet. Okyanus kıyısı Kennedy Caddesi arasından Beverly Hills'ten aşağı kalır, hiçbir yanı yok. Malikaneler, premium araçlar, palmiyeler, muhteşem bir yer. Biraz şehir içine doğru gidince çok sert bir geçiş var. Bir anda sefalet, kölelik ve tehlike görüyorsunuz. Gelir eşitsizliği burada aşırı fazla. Tavsiyem West doksan bir ve Etçi Mehmet yakınında konaklamanız. En görülmesi gereken yeri Marina ve Hasan iki Cami. Rabat. Şu ana kadar gördüğüm en iyi şehri, krallık burada her adımda hissediliyor. Palmiyeler, binicilik arazileri, saraylar, bahçeler harika. Bembeyaz bir şehir. Otellerin bulunduğu labirent gibi bir alan var. Genelde konaklama için orası tercih ediliyor. Fes, diğer şehirlere göre daha otantik ve lokal bir yer. Ben pek ısınamadım. Tekinsiz duruyor fakat güvenli. Aşırı büyük bir kapalı çarşısı var. Bu kültürü seviyorsanız en sevdiğiniz yer burası olur.
Meknes. Burada çok fazla şey görmedim. Golf sahası ve bir mozole var. Yol üstü olduğu için gezilebilir. Fas insanı çok yardımsever. Türkleri çok seviyorlar. Anlatıldığı gibi bir para gözlük göremedim. Turistten geçinmeye çalışan bir memleket denilmiş. Türkiye bu konumda daha da çok korkunç. Burada gayet misafirperver bir millet gözlemledim. Oteller. Diğer ülkelere kıyasla burada otel mantığı çok farklı. Genelde dar ve riyad olarak geçen avlu kültürü doğu tarzı oteller var. Otelciler son derece misafirperver, saygısızlık görme ihtimaliniz çok düşük. Fas insanı. Burada istemsiz bir ırkçılık devreye giriyor maalesef. İnsanlar çok yardımsever, saygılı ve saf. Fakat erkek yoğunluğu, erkeklerin Esenler, Bağcılar gibi yerlerdeki tiplere benzemeleri ister istemez ısınmayı zorlaştırıyor. Seyahat öncesi çok fazla yazı okumamız onlara çok paragöz insanlar gibi bakmamıza neden oldu. Bu da bizi itici göstermiş olabilir. Sadece kendi ülkelerini tanımak isteyen, Türkleri seven insanlar, bir zarar görmedik. Dil. Genelde Fransızca konuşuluyor. İngilizce bilen insan sayısı bilmeyenle eşit gibi. Fransızcadan sonra konuşulan dil Arapça. İngilizce bir şekilde anlaşırsınız. Alkol ve gece hayatı. Alkol satılan yerler ve barlar var. Marketlerde pek görmedim. Genel olarak Türkiye'den pahalı. Din. Çok sık ilahi, ezan ve dua duyarsınız. Marketlerde, mağazalarda radyo gibi çalıyor. Camiler pasaj içinden girilebilecek kadar sık. Recep ayının ilk yatsı namazı Hasan iki Camii'de iki saf anca vardı. Çok namaz kılmıyor olabilirler. Şu ana kadar olan kısmı özetlemek gerekirse, eğer ki Batı kültürüne çok alışıksanız ve Doğu kültürüne uzaksanız, Doğu kültürünü tanımak isteyen entelektüel biriyseniz hoşunuza gider. Ama İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsanız ve ülkenizdeki Araplardan yılmışsanız burası tam onların ülkesi. Uzak durun. Burası tam anlamıyla Gaziantep. Şahin Bey gibi eski şehrin içerisinde dönüyor bütün olay. İsterseniz Şehit Kamil gibi yeni şehre gidip gezebilirsiniz. Aynı tadı almazsınız fakat güvende hissedersiniz. Bu ülkeden alınabilecek en güzel mesaj Türkiye'nin başına gelmiş en güzel şeyin Mustafa Kemal Atatürk olduğudur.